Dünkü cemaat anlayışıyla bugünkü cemaat anlayışı aynı mıdır? Elbette ki aynı değildir. Mesela Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanındaki insanların cemaat olgusu, cemaat teşkilinde gördüğümüz bir gerçeklik vardır. Bunu merhum Şehit Seyyid Kutub'un ifadesiyle ifadelendirmek gerekirse, o İslam Etütler kitabında şöyle diyor o cemaat üyelerini. Abdullah'ın oğlu Muhammed Aleyhisselatü Vesselam arkadaşlarının çarşıda pazarda dolaşan canlı Kur'an haline geldiğinde zafere ulaşmıştı diyor. Dolayısıyla Seyyid Kutub'un tarif etmiş olduğu o Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın başında bulunduğu cemaatle bugünkü cemaatler kıyaslanabilir mi? Bana göre hayır. Cemaatler genellikle bağımsız, insanların irşat ve tebliğ ile görevli yapılanmalar olması gerekirken, dikkat buyurursanız günümüzde cemaatler adeta birer holding gibi işlev görmektedirler. Ve belki cemaatlerin temel işlevi Allah'ın kitabı ve Resulünün sünnetiyle insanları buluşturmak, Kur'an ve sünnet doğrultusunda bir düşünce, bir yaşam biçimi hasıl etmek iken, günümüzde bir takım bid'at ve hurafelerle, menkıbelerle adeta insanları düşünmekten alıkoyma gayreti içerisinde bulunmaktadırlar. Somut örnekler vermek istemiyorum ama maalesef düşünmeyi emreden Allahu Teala'nın bu emrine rağmen düşünmemeyi emreden cemaatlerle yüz yüzeyiz. Türkiye'de var olan cemaatlerin yapılarına baktığımız zaman gerçekten siyasi duruma, siyasi atmosfere göre, Allah'ın kitabına, Resul'ün sünnetine göre değil, siyasi atmosfere göre şekil değiştiren, kalıptan kalıba giren bir yapılanmayla yüz yüze geliyoruz.